Fiillerde çatı konumuzu içeren testimize başlıyoruz. bir. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin kurduğu cümlenin yüklemi geçişli fiildir? Geçişli fiil olabilmenin şartları nelerdi? Öncelikle ne, neyi, kimi sorularına cevap vermeliydi. Bunun bir de kısa yolu vardı. Neydi arkadaşlar? Fiilimizin başına onu sözcüğünü getirmekti. Bunu sağlıyorsa geçişliydi, sağlamıyorsa geçişsizdi. Şimdi bunları uygulayalım. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir unsur var. O da şudur. Ne belirtisiz nesneydi biliyorsunuz. Aynı zamanda öznenin sorusu. Nasıl ayırt ediyoruz? İlk işimiz özneyi bulmak, daha sonra nesneyi bulmaktır. A seçeneği. Onlar geldiğimi öğrenince çok sevinmiş. Sevinmiş yüklem. Sevinen kim? Onlar özne. Ne zaman sevinmiş? Geldiğimi öğrenince ne kadar sevinmiş? Çok. Ne, neyi, kimi sorularına cevap aldım mı? Hayır. Bu yüzden geçişli değildir. Bir de kısa yolumuzu kullanalım. Onu sevinmiş olur mu? Bu da olmaz. Arkadaşlarımın beni çok özlediğini biliyorum. Biliyorum yüklem. Bilen kim? Ben. Gizli özne. Neyi biliyorum? Arkadaşlarımın beni çok özlediğini. Bakın neyi sorumuza cevap verdiği için bu nedir? Nesne almıştır. Nesne aldıysa geçişli bir fiildir. Kısa yolumuzu kullanalım. Onu biliyorum olur mu? Evet, olur. Bununla da sağlamasını yaptık. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Diğerlerini de kısa yolumuzda hemen bir göz atalım. Onu yardım ederim olur mu? Hayır. Onu gittik olur mu? Hayır. Bunların hiçbirine cevap vermiyor. Bu yüzden geçişli değildir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. İkinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişsiz fiildir? Geçişsiz fiil nedir? Nesne almayan fiildir. Nesnesi olmayan fiildir. A seçeneği. İnsanlar çevreyi bilinçsizce kirletiyor. Kirletiyor yüklem. Kirleten kim? İnsanlar özne. Neyi kirletiyor? Çevreyi. Nesne. Nasıl? Bilinçsizce. Bu bizim işimize yaramayacak. Bize nesnesi lazım. Neyi sorumuza cevap verdi mi? Evet, verdi. Onu koyalım başına. Onu kirletiyor olur mu? Olur. Bu yüzden bu fiilimiz geçişli bir fiildir. Bize neyi soruyorlardı? Geçişsizi. Devam ediyoruz o zaman. B seçeneği. Ormanlarımızı canımız gibi korumalıyız. Korumalıyız yüklem. Kim? Biz. Gizli özne.
Neyi? Ormanlarımızı. Nesne. Yine neyi sorusuna cevap verdi. Nasıl? Canımız gibi. Yine devam ediyor. Burada neyi sorusuna cevap verdiği için bu nedir yine? Geçişli bir fiildir. Onu korumalıyız olur mu? Evet olur. C seçeneği. Birçok hayvanın nesli tükeniyor. Tükeniyor yüklem. Tükenen ne? Birçok hayvanın nesli. Tamlama vardır. Tamlamalar ayrılamaz. İlk ne sorumuzun cevabı daima neydi? Özneydi. Özneyi bulduktan sonra nesneyi buluyorduk. Burada nesne var mı? Yok. Onu tükeniyor olur mu? Hayır, olmaz. D seçeneği belediyeler parklara çiçek dikmeli. Dikmeli yüklem. Kim? Belediyeler, özne. Nereye? Parklara. Dolay tümleç. Ne dikmeli? Çiçek. Bakın özneyi bulduktan sonra ben artık ne sorusunu sordum. Cevabım nedir? Tabii ki nesnedir. Onu dikmeli olur mu? Evet olur. Yine bana cevap verdiği için bu fiilimiz de geçişli bir fiildir. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru cevaptır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki mektuplardan hangisinde oldurgan fiil kullanılmıştır? Oldurgan fiilin kuralları nelerdi? Yükleminde R, T, dır, tır gibi ekler bulunacaktır arkadaşlar. Peki ettirgenden farkı neydi? Burada arkadaşlar işi başkasına yaptırma anlamı yoktur. A seçeneğine bakıyoruz. Bu mektubu anneme yazdım. Yazdım fiilimizde R T dırdır ekleri var mı? Yok. Bu yüzden oldurgan olamaz. B seçeneği. Torununa mektup yazdırdı. Yazmaktan yazdırmak. R T dırdır ekleri var. Peki burada işi kendisi mi yapıyor yoksa başkasına mı yaptırıyor? Torununa yazdırıyor. İşi başkasına yaptırma anlamı taşıdığı için ettirgen bir fiildir. C seçeneği mektubu kardeşine okuttu. Bakın eylemi kendisi yapmıyor, başkasına yapıyor. Okumaktan okutmak, R T dırdır eklerinden biri var aslında ama işi kendisi yapmadığı için bu yine ettirgendir. D seçeneği mektubu yerine kısa sürede ulaştırdı. Ulaşmaktan ulaştırmak, R T dırdır eklerinden biri var mı? Var. Peki burada işi başkasına mı yaptırıyor? Mektubu yerine kısa sürede ulaştırdı derken işi yine kendisi yapıyor arkadaşlar. İşi başkasına yaptırma anlamı olmadığı için bu fiilimiz oldurgan bir fiildir. Yani aradığımız doğru seçenek D seçeneğidir.
dört. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde ettirgen fiil yoktur? Ettirgen için ne demiştik? Yükleminde R, T, dır, dir, tır, tir eklerinden biri vardır. Ayrıca işi başkasına yaptırma anlamı vardır. Evet, en basit ayrımımız bu şekildeydi. A seçeneğine bakıyorum. Yeni aldığı fidanları bahçeye diktirdi. Kendisi dikmiyor, başkasına diktiriyor. R T dırdır eklerinden biri var mı? Var. Bu yüzden bu ettirgendir. Bize ettirgen olmayan fiil lazım. B seçeneği, soruların çözümlerini öğretmene yaptırdı. Bakın kendisi yapmıyor, başkasına yaptırıyor. R T dırdır eklerinden biri de var. Bu yüzden ettirgen. C seçeneği, evin odalarını yeşil renge boyatmış. Boyamaktan boyatmak. İşi kendisi yapmıyor, başkasına yaptırıyor. Bebeği bir türlü susturamadım. Burada arkadaşlar işi başkasına mı yaptırıyor yoksa kendisi mi yapıyor? İşi kendisini yap-, kendisi yapıyor. Bu yüzden ettirgen bir fiil değildir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlü fiil kullanılmıştır? Dönüşlü fiil olmanın kuralları nelerdi? Onları bir hatırlayalım. Öncelikle yüklemde L ve N ekleri bulunacak. Öznesi gerçek özne olacak. Özne hem iş yapan hem de yaptığı işten etkilenen olacak. A seçeneğini bunlara göre değerlendiriyorum. Kuşlar güneye doğru uçtu. Uçtu yüklem. Uçan ne? Kuşlar. Özne var. Gerçek özne. Ancak yüklemde L ve N eklerinden biri var mı? Hayır, yok. Bu yüzden bu etkendir aslında. Bizi ilgilendirmiyor. Bize dönüşlü lazım. B seçeneği, söylediğim sözlere çok alınmış. Alınmış yüklem. Alınan kim? O. Gizli özne de olsa gerçek özneydi biliyorsunuz. Öznesi gerçek. Almaktan alınmak. L ve N eklerinden biri var mı? Evet var. Hem iş yapan hem de işten etkilenen mi? Evet. Bu yüzden ben buna gönül rahatlığıyla dönüşlü bir fiildir diyorum. C seçeneğine bakalım. Yeni girdiği işten de atılmış. Atmaktan atılmak. L ve N eki var. Ancak işi yapan belli mi? İşten atan belli mi? Hayır, belli değil. D seçeneği. Ağabeyim bu yıl askere alınacak. Almaktan alınmak. L ve N eklerinden biri var. Ancak işi yapan belli mi? Hayır, belli değil. Biz ne demiştik? Dönüşlü fiil için özne gerçek özne olacak. Eğer sözde özne olursa ne olurdu? Tabii ki edilgen fiil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işteş fiil kullanılmıştır? İşteş fiil olabilmenin kuralları nelerdi? Ş, ış, iş, uş, üş ekleri bulunmalıydı. Karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı katmalıydı. Bunlara göre seçeneklerimi değerlendiriyorum. A seçeneği. Söylediklerine göre kardeşim dört yaşında konuşmuş. Kelime kökü konuşmak. Bu ekimiz, bakın ek diyoruz. Kelime kökünde olursa işteşlik bildirmiyordu. B seçeneğimiz. Damatla gelin gerçekten birbirlerine yakışmış. Yakışmanın kelime kökü yakmak mı? Hayır. Yakışmak diyoruz arkadaşlar. Yine kelime kökünde kaldığı için işteşlik bildirmez. Bahçedeki ağaçların meyveleri henüz olgunlaşmamış. Olgundan olgunlaşmak. Evet, ek var. Peki birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı var mı? Hayır, bunu sağlamadığı için işteşlik diyemeyiz. D seçeneği. Bana verilen görevi yerine getirebilmek için onunla görüştüm. Görmekten görüşmek, ş, ış, iş, uş eki var mı? Var. Görüşme nasıl yapılan bir eylemdir? Karşılıklı yapılan bir eylemdir. Bu yüzden ben doğru seçeneği D seçeneği diyorum. İşteşlik bildirmektedir. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Yüklem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır. A seçeneğimize bakıyoruz. Yazar gördüklerini renkli bir üslupla anlatmış. Anlatmış yüklem. Anlatan kim? Yazar. Neyi anlatmış? Gördüklerini. Nesnesi var mı? Evet var. Bize ne diyordu? Geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır diyor. Yani nesne olmayacak ama geçişli olacak. Böyle bir özelliğimizden bahsetmiştik biliyorsunuz konu anlatımında. B seçeneği. Sanatçının yeni çıkan romanını okudum. Okudum, yüklem. Kim? Ben. Neyi okudum? Sanatçının yeni çıkan romanını. Neyi sorusuna cevap verdiği için bu nesnedir. Devam ediyorum. C seçeneği. Deniz kıyısında bir saat boyunca dinlemiş. Dinlemiş yüklem. Dinleyen kim? O. Ne dinlemiş belli mi? Hayır, belli değil. Ama arkadaşlar dinleme eylemini yapabilmek için bir araca ihtiyacımız var mıdır? Evet vardır. En kısa yolu neydi? Başına onu koymak. Onu dinlemiş oluyor mu? Evet oluyor. Nesnesi cümlede olmadığı halde bu fiilimiz geçişlidir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Yine D seçeneğine de göz atalım. Sürükleyici anlatımıyla insanı esere bağlar. Bağlar yüklem. Kim? O.
Nasıl bağlar? Sürükleyici anlatımıyla. Kimi? İnsanı. Kimi sorusuna cevap verdiği için nesnemiz yine mevcuttur. Dolayısıyla yine diyoruz ki doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Sekizinci ve son sorumuza geldik. Aşağıdakilerin hangisinde eylemin birlikte yapılması söz konusudur? Eylemin birlikte yapılması söz konusuysa buna ne diyorduk biz? İşteşlik diyorduk değil mi? Evet, A seçeneğimize bakıyoruz. Burada ne yapılıyor? Bir güreş yapılıyor arkadaşlar. Güreşmek aslında ekinde işteşlik ekleri bulunmamasına rağmen tek başına yapılacak bir eylem değildir. Nasıl yapılır güreşmek? Tabii ki karşılıklı. B seçeneği, kuşların yaptığı eylem uçmaktan uçuşmak. Burada bu eylem nasıl yapılıyor? Tabii ki birlikte yapılıyor. Burada konuşmak söz konusudur. Yine karşılıklı yapılan bir eylemdir. D seçeneğimizde de bakışmak söz konusudur. Bakışmak yine nasıl yapılan bir eylemdir? Karşılıklı yapılan bir eylemdir. Bana sorulan neydi? Birlikte yapılması söz konusu olan eylemdi. Birlikte yapılan eylemde B seçeneğinde bulunmaktadır. Son sorumuzla birlikte arkadaşlar fiilde çatı konumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize başarılar dilerim.